Merhaba dostlar, genelde FC ve oyun videoları paylaştığım ve yeni açtığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aynı zamanda Old But Goal isimli, yani aynı isimden bir de Kick kanalım bulunuyor. Orayı da takip edip chat'e bir yorum bırakırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. FC 25'in son verilerinde attığım gollerden, yaptığım maçlardaki attığım gollerden bir video oluşturdum ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyifli bir video olur. Biliyorsunuz ki FC 25'in son günlerine geldik artık. FC 26 çıkmak üzere ve orada bundan sonraki videolarım muhtemelen FC 26'dan olacak. FC 26'da da bir Galatasaray kadrosu toplayıp onu işte geliştirmelerini yapıp o şekilde videolar oluşturmak istiyorum. O şekilde bir video serisi yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben daha doğrusu Kick kanalında açtığım yayınlarda hep Galatasaray kadrosuyla hafta sonu ligleri ve Rivals'ları oynadım. Genelde Galatasaray kadrosuyla oynuyorum. Ve FC 25'in en başından beri geliştirdiğim oyuncular. Bazılarını geliştirmek istemedim. Bazılarını işte daha sonradan geliştirdim. Transfer oldu. Mesela Sane, Eren Elmalı gibi oyuncular. Frankowski mesela geçen sene sezonun ortasında gelmişti. Gibi oyuncuları sonradan dahil ettim kadroya. Ve bence güzel oldu ama tabii şu anda biliyorsunuz ki herkesin kadrosu 99. Şöyle göstereyim. Bende de tabii ki öyle bir kadro var. Genelde hafta sonu liginde de bu tarz kadrolara karşı, bu tarz oyunculara karşı oynadım. Tabii zorlandığım yerler oldu ama gene de ben keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler.
Really good challenge.
Bak. Hele şükür. Hele şükür. Olabilir yani. Direkten de dönebilir. Ama bakalım şimdi nasıl lan?
Possession.
Çıktık mı? Bir havadan gönderdik mi? Lan! Allah Allah. Ulan adamlar için müdahale edemiyorum ya. Barcola.
Hadi. Barcola. Çok rahat. Bizim 99 Ronaldo'muz da kaptı. Bir çalım daha ve gol oldu. Messi. Evet, 2'yi yakaladık ama evet, attık bir santra golü ama kazanmak çok zorlaştı. Şöyle çoktan tek tek oynamaya çalışıyorum. Böyle golü bulduk. Evet. Bir önceki maça göre daha rahat oynadığımız bir karşılaşmaya benziyor. Evet, kaleciyi açtı. Açacak mı? Açmadı. Ronaldo bir şekilde gol yapıyor. Oyunun en iyi forveti. Buraya atacağım. Şöyle bir tık kaldırmaya çalışacağım. Evet. Evet. Yani ilk yarı 43. dakika çok yavaş kaldı. Tekrar bir orta. Bir şans golü. Önümüzde kaldı. Basit paslarla basit oynamak gerekiyor. Gerçekten FC'yi basit oynamak. Hızlı düşünüp basit oynamak gerekiyor. Ronaldo. Rafinha'yı gördüğümüz zaman burada işte kreatif bir pas atmak gerekiyor golü bulabilmek için. Bir tane daha atarsanız gol oluyor ama biz atamadık. Şimdi Rafinha'da bir yatırdık, kaldırdık, bir daha çektim. Ronaldo boşta vurduk. Ne? Hani bazen de FC karar veriyor. Gerçekten FC karar veriyor. Yani oyunun gidişatı hakkında ya size de attırabilir momentumla ya da yedirebilir de. Evet, basit bir gol attık biz de gene. Yaptık yani.
Tık. Ronaldo bir şekilde iğne deliğinden adam. Heh. Üzücü. Arkadaş açısından bir tık üzücü oldu ama daha vakit var biliyorsunuz. FC. Evet. Kolay basit bir gol oldu. Şans golü gene. Çıkalım Pirlo. Şöyle deneyelim. Allah'ım ya. Adam çıkacak. Evet, şimdi çıkabilirsin kardeşim. Şimdi çıkmaz. Gareth Bale. Ne oldu? 2 momentum golü mü diyor? Öyle boşlukları var ki aslında. Şükür. Basit bir gol.
But he'd love to reach that milestone of 50. He's just such a threat at set plays, and you just never know.
Bruh.
Hmm.
It was a decent effort, though.
Lampard. Owen with it. And on to Cantona. Now they get the ball once more. Osimhen. Now Mertens. No wonder they're celebrating. The verdict is offside here. Victor Osimhen. Trying to And that increases the advantage to two. Just what they wanted. And seconds away. Lemina. On to Abdul. And playing it through.
Well, he got it all right there. That's an excellent save from the keeper, you have to say that.
Playing it in. Looks like they're going to press higher. Giving his team precisely what they were looking to do it inside your own penalty area. Well, this looks really productive. What can they do from this position?